Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir video atarak karşınızdayım. Bu videoda eskiden şu yukarıda olan lambayı değiştireceğim. Çünkü hatırlarsanız tam şu taraflarda bir tane adaptör vardı. Ve o bozuldu. O yüzden çalışmıyor. Şimdi bunun için yeni bir adaptör buldum. Şuradaki adaptörü kullanacağız. Şuradaki kablolarla beraber şu gördüğünüz led eskiden yukarıda olan led. Şunu da yeni olarak ekleyeceğiz. Şimdi bunun sebebi nedir? Çünkü havalı ve gayet eğlenceli bir proje. Bu sefer yorumları açık bırakıyorum. Çünkü aklıma proje gelmiyor yapacak ve o yüzden uzun zamandır video atamıyorum. Aklınızda bir proje varsa aşağıdaki yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hem hazır böyle aşağıya kaydırmışken oradan abone olup beğenebilirsiniz de. Haydi başlayalım. İlk aşamayı tamamladım. Şimdi hemen adaptörümü prize takıp denemek istiyorum. Ve yanıyor. Gayet de güzel bir şekilde yanıyor aslına bakarsanız. Şu şekilde gösterebilirim. Şimdi şu diğer led o kadar parlak olmamasına rağmen aşağısı için güzel bir ambiyans sağlar diye umut ediyorum. Şimdi buna bir düğme ekleyip onu da devreye bağlayacağım.
Evet arkadaşlar, şu anda şu şekilde ledleri buraya koli bandıyla yapıştırdım. Koli bandı her zaman işe yarar. Ve şu yan tarafta gösterirsem şurada gördüğünüz gibi soket duruyor ve aşağı iniyor. Şimdi buradan ikinci kabloyu çekiyorum. Bakın şurada ikinci bir kablo daha var. O da aşağı taraf için. Şimdi onu yapacağız. Sonra da herhalde artık bir test aşamasına geçeriz. Şu anda arkadaşlar ufak bir sıkıntı var. Çünkü şu anda bakın prize bağlı olmasına rağmen kısa devre yaptırsam bile bir şey olmuyor. Yani ne demek? Ya kablo bozuk ya da yine bu kabloları baştan yapmam gerek demek.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Aşırı sıcak ve yorucu bir kaç saatin ardından bitti. Şimdi o düğme zırvalıklarıyla hiç uğraşamayacağım. Şuraya bir yere bir tane düğme atacağım. Hatta belki düğme bile atmayacağım. Böyle bırakacağım. Şu şekilde. Şimdi ben burayı toplayayım. Ondan sonra şey yaparım. Size gösteririm.
Gördüğünüz gibi ortalığı topladım arkadaşlar. Şöyle yukarısı gerçekten eskisi gibi görünüyor. Aşağısı bu şekilde. Bunu belki biraz daha uzatırım daha sonra. Ve gördüğünüz gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Biliyorum boş bir video oldu. Fakat daha iyi videolar yapmaya çalışıyorum. Eğer aklınızda söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından bana lütfen belirtin ki ben bunları yapayım. Şu lambayı söküp buraya bir tane tavan armatürü takmayı düşünüyorum. O videoda uzun bir süre sonra gelecek. Ve ayrıca yeni bir mikrofon da almayı düşünüyorum. Onu da kutu açılışını, incelemesini falan da yapacağız. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve görüşürüz.